Hepimizin kullandığı bir trade stili var. Kimimiz price action'ı kullanır, kimimiz temel analizi kullanır, kimimiz teknik analizi kullanır, kimimiz haber trade'leri yapar, kimimiz de indikatörleri kullanır. Fakat bu kullandığımız stratejilerde hangi zaman dilimini kullanmalıyız? Bu videodan sonra kafanızda bir ışık yanacağına da eminim dostlar. Bizim iki tane kullandığımız kavram var. HTF ve LTF. Sizler de bunu gerek Twitter'dan gerekse YouTube'da çok görmüşsünüzdür. İşte atıyorum HTF'de şu bölge önemli veya LTF'de şu hareketler olabilir diye analizlerde görmüşsünüzdür. Peki ne bu HTF, LTF? HTF dediğimiz şey high time frame'dir. Yani yüksek zaman dilimi. LTF dediğimiz şey de low time frame. Örneğin sen genel olarak spotta takılıyorsan veya daha uzun süre taşıdığın işlemler yapıyorsan haftalık, günlük, 4 saatlik grafikler HTF'dir. Daha yüksek zaman dilimleridir. Bunun aksine 1 dakikalık, 3 dakikalık, 5 dakikalık, 15 dakikalık gibi grafiklerde düşük zaman dilimleridir. Aslına bakarsanız böyle ezbere şekilde bunu düşünmeyelim. Biz trade'lerimizi nasıl yapacağız? Kendi adlandırdığımız high time frame'de ana bölgelerimizi belirleyip daha düşük zaman dilimlerinde yani LTF'lerinde de kırılımlar arayacağız. Hani biz dedik ki haftalık, günlük bu grafikler HTF. Fakat ICT abimiz diyor ki sen diyor high time frame'i kendin belirleyebilirsin. Nasıl? 1 saatlik grafiği HTF olarak belirleyip bu 1 saatlik grafikte önemli yerleri bulup 3 dakikalık, 5 dakikalık, 8 dakikalık grafikleri de LTF olarak kullanabilirsin. Bu kadar kısa zamanda trade yapmayı sevmiyorum ben. Nokta atışı atar beklerim diyorsan da günlük grafikleri kullanıp 4 saatlik, 1 saatlik, 15 dakikalık grafikleri LTF yapabilirsin. Yani HTF, LTF dediğimiz kavramlarda senin trade stiline göre değişiyor. Daha yüksek zaman dilimlerinde daha uzun tuttuğun pozisyonlarla mı trade yapmak istiyorum ben? Yoksa ben dinamik bir ortam seviyorum, hani sürekli işlem içinde olmayı seviyorum kişisi misin? En azından başlangıçta bunlardan birini seçmen gerekiyor. Kendi adıma çok düşük zaman dilimlerinde pek backtest yapmıyorum. Kaldıraçlı işlemler kısmını sizlere söylüyorum şu an. Burası çok stresli olduğu için çok küçük zaman dilimlerinde trade yapmak beni gerçekten çok yoruyor. Bu yüzden benim tercihim genel olarak haftalık, günlük, 4 saatlik, 1 saatlik, maksimum 15 dakikalık grafiklere kadar inmek oluyor. Gelin bunların hepsini birlikte örneklendirelim. Hangi zaman dilimlerinde trade ederseniz edin sizlere tavsiyem resme en uzaktan ve en net şekilde bakmamız için, özellikle de spot yatırımlarımız için haftalık grafikleri kullanmayı sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Hatırlıyorsun değil mi? 56K'lara kadar bir düşmüştük. Şöyle de göstereyim sana. İnsanların endişe ettiği yerde bu grafiği açsaydın, haftalık grafiği açmış olsaydın endişe edilecek bir durumun olmadığını görürdün. Şimdi buranın artık order block olduğunu biliyorsunuz. Bir kırmızı mumu yutan büyük bir yeşil mum. Ayrıca şu bölgenin de imbalance olduğunu biliyorsunuz. E peki bu fiyat gelip nereden sekmiş? Bakın dostlar, görüyor musunuz? Tam olarak imbalance'ın yarısından sekmiş. Öncelikle haftalık grafiğe bakmış olsaydım burada endişelenecek bir durum olmadığını görürdün.
Bu yüzden dostlar, sizlere tavsiyem öncelikle resme en büyük yerden bakmaya çalışın. Haftalık grafiklerde önemli yerlerinizi belirleyin. Bunun sonrasında işlemlerinize bakmaya devam edin. Mesela az önce ne dedik? Burası tam imbalance'ın yarısı. Daha düşük zaman dilimlerinde, örneğin 4 saatlik. Ben haftalığı high time frame olarak belirledim. 4 saat diye gittim. Şu gap'i görüyorsunuz. Ayrıca burası market yapısını değiştirebilecek bir alan. Şu gap'in aşılmasını beklerdim. Aşıldıktan sonra da buradan long işlemler arardım. Biraz devam ettirelim. Evet, burası şu anda aşıldı. Şurada da güzel bir order block. Ayrıca untested diyebileceğimiz bir alan bıraktı. Ben buradan şöyle bir işlem kovalayabilirdim. Şuraya kadar da çektiğim 1.76'lık tertemiz bir işlem. Bakalım ne oluyor. Evet, gördüğünüz gibi TP likiditeyi de toplayıp şu mini minnacık gap'i doldurup fiyatımız öyle dönmüş. Gördünüz mü? Ne yaptım ben? Kendime high time frame belirledim. Bunun LTF'sini 4 saatlik belirledim. Ve de önemli noktamda bir market kırılımı yakaladığımda işleme dahil oldum. Bunu sadece vadeli işlemler olarak düşünmeyin. Bu önemli bölgelerde, yani sizlere gösterdiğim bölgelerde spot alımlarınızı da yapabilirdiniz. Spot trade'i de yapılabiliyor arkadaşlar. Trade'i sadece kaldıraç olarak düşünmeyin. Önemli olan senin neyi HTF, neyi LTF belirlemen, günlük trade yapmayı mı seviyorsun? Dinamik olmayı mı seviyorsun? Yoksa 3 gün, 5 gün, 1 hafta, belki 2 hafta işlem tutmayı mı seviyorsun? Spot'tan alıp belki 2 ay, 3 ay trade yapmayı mı seviyorsun? Burada kararı sen vereceksin. Bakınız, aslında burada gap noktasından döndük ya. Burası bir deviation da oluyor. Sizlere deviation'ın ne olduğunu da anlattık. Gap'e çarpıyor, tepki alıyor. Şuradaki order block'u geçip ardından bir range low'umuza test yapıyor. Sonra da range high'a gidiyor. Kitaplık bir deviation örneğidir. Yani ben günlük grafikte eğer bu deviation'ı görseydim şu testte muhtemelen en azından birkaç gün tutabileceğim bir işleme girerdim. Ki bu işlem ne kadar sürmüş? Range low'umuzdan girdiğimizi düşünelim. Yaklaşık 10-12 günlük bir işlem süreci. Trade yaparken ben bu zaman dilimlerini nasıl kullanıyorum? Şöyle random bir yere gidelim. Günlük zaman diliminde baktım. Ben şu anda neredeyim? Gelin şurayı da şöyle kutulayalım. Eğer bu alanı geçersek longlayacağım. Bakalım neler olacak. Fiyatımız orayı aşamadı. Burayı aşması demek benim için long habercisi. Peki ben ne yapacağım? Aşağılarda bir demand arayışına gireceğim. Gördüğünüz gibi artık supply demand de ne demek biliyorsunuz. Tepki aldığımız bölge demand bölgemiz. Bakınız, günlükte güzel bir alan buldum. 4 saatlik zaman dilimini alıyorum ve de diyorum ki burada bir market kırılımı, bu önemli bölgede bir market kırılımı gerçekleşirse ben longlayacağım. Market kırılımı gerçekleşmesi için de şuraya geçmemiz gerekiyor. Ama bu kutunun altına düşersek de dönüşünde shortlayacağım. Bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi bu noktaya geçtik. Şimdi ufak bir işlem alabilirim.
Dostlarım, gerçekten çok beklediğimiz bir işlem oldu. Ya bu yüzden muhtemelen biz şuralarda büyük bir kısmından çıkmış olurduk. Şu anda entry stop olduk dostlar. Muhtemelen de işte 0.5 R'lık bir kazancımız oldu. Gerçekten cılız bir tepki de verse önemli bir alanda gelen market kırılımı ile beraber 1 R'lık, 1.5 R'lık, 2 R'lık işlemler girebiliyorum. Ne yapacaksın yani? HTF'de kendine önemli alanlar bulacaksın. O zaman dilimlerinde düşüre düşüre market kırılımları arayacaksın. Bunun için de dostlar bu grafikleri ailenizden, eşinizden, çocuğunuzdan çok daha fazla görmeniz gerekiyor. Üzgünüm ki gerçekler böyle. Umarım sizlere net bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirim zillerini açıp videoya bir like atmayı da unutmayın. Ayrıca borsa üyelikleriniz yoksa hem indirim kazanabileceğiniz hem de bana destek olabileceğiniz linklerimiz de videomuzun açıklamalar kısmında bulunuyor. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.
İşte bu kripto hikayesi. Benimle gel, kazanalım hep beraber. Gel, gel, gel.